Merhaba değerli izleyenlerimiz. Biz şu anda neredeyiz? Evet. Aydın Büyükşehir Belediyesi ve Kuşadası Belediyesi'nin ortaklaşa yürüttükleri hayvan rehabilitasyon merkezindeyiz. Ünlü eşeğimiz burada. Bunun hikayesini yazmıştık. Haber yapmıştık biliyorsunuz.
Sonuna kadar çok fazla uzadığı için, tüyleri uzadığı için, yaşlılık belirtileri iyiden iyiye ortaya çıktığı için doğaya salınan, buraya alınmasını sağlamış oldum.
Bunu var ederek
Bu konuda belediye başkanlarımız başta Özlem Çerçioğlu olmak üzere, Ömer Günel Beyefendi olmak üzere bu konuda hayvan konusunda çok hassas olduklarını biz tabii ki biliyoruz. Kendilerine hiç ulaşmadan biz bu işi pandemi dönemi halde sokakta hiçbir hayvanı aç bırakmadılar.
getirdiler. Bu kademeyle hallettiler.
Kedilere mama yerleri yaptılar, onları dağıttılar. Hayvanlar için soğukta kalmasın diye yuva yaptılar, kediler için özellikle. Çok güzel çalışmalara imzalar attılar. Bizim de görevimiz bu çalışmaları sizlere iletebilmek. Biz her haberin arkasında duruyoruz ve sonuna kadar takip ediyoruz. Bizden ayrılmayın.
Evet, değerli dostlar, gördüğünüz
Değerli dostlar, gördüğünüz gibi biz haberimizin arkasını hiçbir şekilde bırakmıyoruz. Sami Bey'le de bilgileri aldık. Sami Bey'den de bilgileri aldık. Köpeğimizin, eşeğimizin tırnakları da düzelecek. Bakımı, genel bakımı yapılacak. Siz rahat olun. Rahat olun.
Biz ona yarın falan göndereceğiz. Bizim bildiğimiz onda bir nalbant var.
Ha, evet. Değerli dostlarım, hayvan barınağına gelir de bizim güzel patilerimizi ziyaret etmez olur muyuz? Burada tedavi görmesi gereken patilerimiz var. Burada rehabilite ediliyorlar, tedavi ediliyorlar. Tertemiz gördüğünüz gibi biz aniden geldik. Yani önceden haber falan vermedik, aniden geldik. Çekim yapabilir miyiz dedik, yapabilirsiniz dediler. Her şey ortada zaten dedi buranın görevlisi hanımefendi, veteriner hanımefendi. Biz de girdik, çekimimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir absürt durumda yok. Tertemiz, bakımlı. Yani dışkıları falan dışarıda değil. Ben ne barınaklar gördüm. Böyle hayvanlar perişan halde, çok zor durumda olan barınaklar gördüm. Ama burada hepsi burada hasta hayvanlarımız var. Burada bir revirimiz var.